Ailelerinden fidye istenen çift rehin tutuldukları evden camdan atlayarak kurtulabildi. Olayla ilgili 4 kişi yakalandı, 3 kişi ise aranıyor.
Yasa dışı yollarla İtalya'ya götürüleceklerini sanıyorlardı. Ancak o hayalleri kabusa döndü. İranlı çift İstanbul'da Afgan uyruklu fidyecilerin eline düştü. Çift internetten tanıştıkları kişilerle para karşılığında anlaştı. İtalya'ya gidecekleri günü beklemek üzere Arnavutköy'de bir otele götürüldüklerini sandılar. Elleri ve ayakları bağlanarak rehin alındılar. Afgan uyruklu fidyeciler çiftin videolarını ailelerine göndererek 14 bin avro istedi.
Bu üstte oturan Afganlar iki tane İranlıyı herhalde bizim duyduğumuza göre İranlıları gasp etmişler, buraya getirmişler, ellerini kelepçelemişler, ağızlarını bantlamışlar. Bu şekilde bir iki gün herhalde kalmışlar burada. Onlar da sabaha karşı işte artık bir fırsatını bulup benim dükkanın üstünden brandanın üstüne hoplamışlar.
İranlı çift bir yolunu bulup camdan atlayarak kaçmayı başardı. Çiftin yardımına mahalle sakinleri yetişti. Polise haber verildi. Mahallelinin de katıldığı kovalamacayla 7 şüpheliden 4'ü yakalandı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlılar tutuklandı. Kaçan 3 şüpheli ise aranıyor.